Ahşap kukla kollu terzi mankeni vitrin mankeni. otuz altı beden ile kırk altı beden seçenekleri bulunmaktadır. Kollar tamamen ahşap olup hareket özelliğine sahiptir. Vitrin mankeni ve fotoğraf çekimlerinde kullanabilirsiniz, ürüne iğne batmaz, prova amaçlı değildir. Kol ve el hareket özelliğine sahiptir, kol ve kafa sökülüp takılabilir. Ürün ayar vidasından boyunuza göre yükseklik ayarı yapabilirsiniz. Ayak birinci sınıf gürgen ahşaptan üretilmiştir. Ayak kurarken ilk önce alttaki yuvarlak parçayı söküyoruz. Daha sonra üç adet parçayı yerine montajlıyoruz. En son aşamada söktüğümüz yuvarlak parçayı sıkı bir şekilde gövdeye monte ediyoruz.